Herkese selam. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bazı açıklamalarda bulunacağım. TWİCH kanalı açtım. Bu TWİCH kanalında Forza Horizon, Valorant veya GTA 5 gibi videolar çekmeye çalışacağım. Videomu umarım beğenirsiniz. <clears throat> Çünkü şimdi benim son haftam, sınav haftam bugün. Bugün sınav haftam değil, yanlış oldu. Kusura bakmayın. Uzun zamandır video çekmeyince konuşmayı unutuyoruz. Şimdi ben endüstri meslekte okuyorum. Bugün mesela bir sınavdan çıktım. Yarın 3 tane, yok yarın 2 tane sınava gireceğim. Bir tanesi kitap sınavı olmak üzere. Perşembe günü 3 tane sınavım var. Cuma günü de 2-3 tane sınavım var. Hepsi bu hafta bitiyor. O yüzden aralıksız yayınlar, videolara başlıyoruz. Tek istediğim sizden bu TWİCH kanalını takip edip yani destek çıkmanız. PUBG'yi çekerdim. PUBG'yi çok sevmiyorum. 14 dakika oynamışım, yeterli o kadar. ETS 2 çekebilirim. Ama çok istiyorsanız yorumlara yazın ETS 2 istiyorsanız. Ben size oyunları göstereyim. Çekebileceğim oyunları bak. Rainbow. Aim Lab'den video isterseniz onu söylersiniz. Valorant aim geliştirme videonuzu çekerim. American Truck isterseniz olabilir. Assetto Corsa var. Ball 3D var. Ball 3D'yi Şahin'le arkadaşımla oynuyordum. Onu da özledim, uzun zamandır görüşemiyoruz. Bus Driver'ı çekmem. Onu boşuna istemeyin. Bak Car Mechanic serileri var. 14, 15, 18. CarX Drift Racing var. Bunu çok sevmedim. Bak ne oluyor lan? Neyse çok sevmedim ama 5 saat oynamışız yine. CS 1.6 bak. CS 1.6'yı istediğiniz zaman oynayabilirim. GTA 5 her zamanki gibi. İşte burada ya kısacası şöyle söyleyeyim sizlere. Burada Valve paketi vardı. Ha bak şu Valve Complete Pack. Ben bunların hepsini aldım. Team Fortress'ı da aldım da bunu aldım saymamış. İşte bunların hepsi bende şu anda. Ben bunları 20 liraya almıştım hepsini. Şimdi 125 lira olmuş. Ayrıca ETS 2 isteyenler için ETS 2 150 lira olmuş DLC'leri de beraber. Ben bunu 9 liraya almıştım zamanında. Her şeye zam geldi abi. Yok böyle bir şey. Undertale isterseniz Undertale serisine başlayacağım sizinle zaten. Undertale çekeceğiz. Hatta bugün çekerim diye düşünüyorum. Stokta kalır. Neyse arkadaşlar, diyeceğim o kadar. Yani gördüğünüz gibi OBS'e eski yükledim. Yayınlar kasmasın diye. Çok zeki olduğum için. İşte donate barımız burada. Sonra slide gösterimiz çok havalı bence.
Görüntü 2, şunu sil lan. Bunu yaşıyorum. Başka diyeceğim bir şey yok. Haydi Allah'a ısmarladık. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın güzel arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.